Şimdi biz büyük bir devlet olma idealini uykusuz geceleriyle birleştirmeyi, uykusuz gecelerimizi Allah'ın rızasına muvafık bir hayat sürmeyi, dünyada yaptıklarımızı mezarda bulmayı, mezarda bulduğumuzu ahirette ummayı birleştirmiş bir mesuliyetin altında devlet millet hizmetine koşarak geldik. Nice cümleler kurduk ki büyük büyük, uğruna alın teri döküp gençlik hülyalarımızı hür ve müreffeh yaşayacağımız bir ülkeye hamlederiz, bir ülkeye hasrederiz. Bu gayretlerimizin tamamı çocuklarımıza içinde huzurla yaşayacakları bir vatana döner. Biz de ebediyete göçerken huzur içerisinde veda ederiz dediğimiz. Böyle hayallerle başladığımız mukaddesatçılığımızın mesuliyeti diye kodladığımız işin zarfına mahkum bir nesil haline geldik. İddiasını taşıdığımız hiçbir şeyin, Bismillah'ını dediğimiz hiçbir şeyin elhamdülillah'ını demek hissemize düşmedi, düşemedi. İddiasını taşıdığımız hiçbir şeyin, Bismillah'ını dediğimiz hiçbir şeyin elhamdülillah'ını demek hissemize düşmedi, düşemedi.